Gönen Birlik Hemen'den herkese merhaba. Bugün Balıkesir Gönen Çifteçeşmeler Mahallesi'nde tam 1000 metre yani bir dönüm arazinin tam önündeyiz. Arazinin içerisinde zeytin ağaçlarımız var 40 adet. Yani yaşları da 15-20 geçmiş şekilde. Arazi aşağı tarafa doğru uzuyor. Fotoğraf ve videolarda zaten bunu göreceksiniz. %40 imarlı, içerisinde elektriği, suyu, her şeyi mevcut. Direkt karşımızda zaten deniz manzarası. Yani bu manzaraya doğru evinizi yapabilirsiniz. Direkt köyün merkezinde bulunmakta yer. Onun dışında dediğim gibi köy yolu içerisindeki yola cephemiz var. Direkt yanlarımızda zaten binalarımız var. Elektriğimiz, suyumuz ayağımıza kadar geliyor. Olduğumuz yerden aşağımız Denizkent Mahallesi 3 kilometre, Bandırma ve Erdek 90 kilometre, Gönen merkezi ise 30 kilometre. Direkt ana asfaltı indiğimiz zaman da Çanakkale merkezi üzerinde 140 metre, 140 kilometre mesafemiz var. Ondan sonra Çanakkale merkeze ulaşabiliyorsunuz. Hem deniz manzaralı hem her şeyin güzelliğinin tam içerisinde. Arkamız zaten Kaz Dağları. Çok güzel bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.